Ülkemizin düze çıkması bayağı sürecek. Allah yardımcımız olsun. Amin amin. Ya abim iyi güzel ama sanki Kemal Bey'in zamanında söylediği şeyler sence unutabilecek şeyler mi? Ben kesinlikle kendi şerefimi onuruma yediremem. Taş yerimde o herife oy vermem. Vallahi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bakın Kemal Kılıçdaroğlu benim birinci adayım değil. Daha önce söyledim, tekrar da söyleyeyim. Hani duymanız gerekiyorsa. Benim birinci adayım Kemal Kılıçdaroğlu değil. Ama ben o taşı yemem. Arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Ben o iyi gidin taşı yiyin o zaman. Ben bir 5 sene daha AK Parti ile yönetilemem. Kimse ne benim çocuğuma bunu yapabilirim, ne torunuma bunu yapabilirim, ne kendime bunu yapabilirim, ne milletime bunu yapabilirim. Yapamam. Bu sistemin değişmesi lazım. Değiştirecek olan kimse de <clears throat> ona destek veririm. Ha sistem değişir. Yani bazı arkadaşlar şey diyor. Ben hiçbirini beğenmiyorum. Lan en yakın olduğuna vereceksin o zaman. Oy vermeyeceğim. Tepkimi ortaya koyacağım. Amına koyduğumuz salağı Norveç'te mi yaşıyoruz sence? Ne tepkisi oğlum? Ne anlatıyoruz ya? Ya oğlum Norveç'te mi? Şey diyor ya, ben oy vermeyeceğim. Millet de oy vermesin. Sandığa katılım oranı %50 %60'a düşerse tepkimizi anlarlar. He anlarlar. Yani gerçekten sandığa katılım oranı %50'ye 60'a düştüğünde ve Recep Tayyip Erdoğan kazandığında siz Erdoğan'ın şunu mu diyeceğini sanıyorsunuz? Aa, sandığa katılım oranı düşmüş. Bir şeyler yapalım o zaman. Hayır, adamın elinde yine yetkisi olacak. Bugün ne yapıyorsa yarın onu yapmaya devam edecek. Arkadaşlar Orta Doğu'nun göbeğinde yaşıyoruz. Türkiye'deyiz. Kendinize gelin ya. Sanki böyle müthiş bir demokrasi cennetinde yaşıyoruz da aşırı anlayışlı, aşırı kurallara bağlı yöneticilerimiz var. Ve her şeyi düzel. Olsa ben de vermeyeyim. Eğer bu çözecekse gelin beraber vermeyelim. Ama böyle bir şey olmayacak. Erdoğan bugün bir oyla da kazansa bak kimse sandığa gitmesin. Erdoğan kendi oy versin sadece ve bir oyla kazansın. O ben başkan oldum. Devam amık falan. <laughs> Hadi getir yap bakayım bir cami mami yok mu falan diye devam edecek. Yani Türkiye gibi bir yerde o yüzden ben protesto oyu vereceğim demek eğer ki baştakinden rahatsızsan çok saçma. Şunu okeysindir. Ben AK Parti'nin kazanmasına okeyim. Benim için çok da negatif değil. Ve vermeyeceğim. Okey olabilir. Yani birinci parti bu arada. Birinci parti kimse ona yarar çünkü senin oy vermemen. Değişim istiyorsan. Okey olabilir. Ben AK Parti'nin gitmesine gitsin gitmesin benim için çok da önemli değil abi. O yüzden oy vermeyeceğim falan diyorsan evet mantıksın. Ama sen diyorsan ki abi burada bir sıkıntı var. Bir değişim lazım. Senin oy vermen lazım.
Şimdi meclis tarafında kime oy vereceğini sen bilirsin. Artık CHP mi, İYİ Parti mi, HDP mi, DEVA, Gelecek, Memleket, Cart, Curt var. Bir sürü parti var. Kime vereceğini sen bilirsin artık. Ama Cumhurbaşkanlığı adayı tarafına geldiğimizde ki adayı nasıl çıkartılacağı bir belli olsun. Üzerine çok daha net konuşuruz. Valla gülüm vereceksin ya. İnsanların anlamadığı şey şu. Bakın. Bunu geçen birisi bana yazmıştı. Ne? Bu çocuğun anlamadığı bir şey var. Bizim iki tane şansımız yok. Ya Erdoğan'a ya diğerine bir şey yok. İstediğime oy veririm. Veremezsin. Amına koydum. Bak şimdi. Look at this shit. Veremezsin. Nasıl veremezsin? Hemen anlatacağım nasıl veremediğini. <clears throat> Veremezsin kardeşim. Yok öyle bir şey ya. Herkes Norveç'te yaşıyor, yaşıyor tribinde. İstediğime oy veririm. Sanki ben meraklısıyım amına koyayım. Daha CD'ni tutamayan iki adam arasında seçim yapmaya. Açtırmayın benim ağzımı. Neyse. Şimdi <laughs> arkadaşlar burası parti, tamam mı? Burada AKP var. Burada CHP var. İYİ Parti var. HDP var. Memleket var. Deva var. Gelecek var. Demokrat Partisi, kim sokum. Bir sürü 300 tane parti var. Bir de diyorlar ki hangisine oy verelim lan. Ver işte birine, rastgele birine bassan olur. <laughs> Ne demek hangisine oy verelim? Neyse. <clears throat> Deccal var. Partilerde istediğinize tabii ki oy verebiliyorsunuz. Bunu muhalif arkadaşlar için anlatıyorum. Ama şey muhalif değil. Erdoğan'a oy veririm abi. Tamam, verebilirsiniz Erdoğan'a. İşte CHP mi verdin? Buna buna hangisini istiyorsa ver. Şimdi bir de işin Cumhurbaşkanlığı adayı tarafı olacak arkadaşlar. Bir Cumhurbaşkanı çıkartacak. Şimdi iki tane seçim var Cumhurbaşkanı adaylığı. Şu anki haliyle gidilirse, altını tekrardan çiziyorum. Şu anki haliyle gidilirse. Demokratik ülkede yaşıyoruz. Hani istediğini seçme seçilme hakkı falan kanka, ne oldu onlara? Bekle anlatacağım. Buna arkadaşlar bunun sebebi ben değilim. Buna sistem izin vermiyor. Amına koyayım, sanki ben evet dedim referandumda başkanlık sistemini. Kim evet dediyse gidin ona şey yapın, konuşun. Neden izin vermiyor anlatacağım. Hemen anlatıyorum. Cumhurbaşkanlığı adayına geldin. Tamam mı? Cumhurbaşkanlığı adayına geldin. Tamam, şu aptalı banlayın gönderin abi. İki tane yol var önümüzde. Bunu partiler belirleyecek. Bir, şurada Erdoğan, şurada da muhalefetin çıkarttığı ortak aday. Artık kim olursa X diyorum. Tamam mı? Derlerse ki biz tek aday çıkartacağız ve ilk turda fişi çekeceğiz. Bu şekilde olacak. Sen burada eğer ki bir şeyler değişsin istiyorsan X'e vereceksin.
Ya da Erdoğan'a vereceksin artık, Erdoğan devam etsin. Bu bir. Bunu istemedin mi? Şöyle bir şey olacak. Erdoğan X, Y, Z, C, B ne bileyim amına koyayım. Var işte, herkes kendi adayını çıkarttı ve ikinci tura kalacak diyelim. Kimin adayı ikinci tura kalacak? %99.9 CHP'nin çıkarttığı aday her kimse o ikinci tura kalacak. Çünkü şu an baktığın zaman ne muhalefet tarafından bir tanesi ne Erdoğan %50'yi geçemiyor. İlk turda seçim kazanmak diye bir şey şu anki anketlere, adaylara kim olursa olsun baktığı zaman mümkün değil. Hepsinin ayrı aday çıkarttığı senaryoda ama altını çiziyorum. İyi Parti de çıkaracak, HDP de çıkaracak, işte Gelecek, Deva, Cart, Curt bilmem ne hepsi çıkaracak. E burada ne olacak güzelim? İlk turda hiçbir şey olmayacak. İkinci tura kalacak. İkinci turda bunlar gidecek. E kalacak. X kalacak. Sen yine ikisinden birine vereceksin. Adam burada bana sinirleniyor lan. Bana niye sinirleniyorsun? Ben mi dedim sistemi böyle yapalım diye. İki tane seçimin var işte. Ay adam diyor ki hayır diyor, ben diyor şunu oy vereceğim. Lan vereceğim de diyelim ki verdin. Kimi istiyorum buradan? Meral Akşener. Sallıyorum şu Meral Akşener. Ben Meral Akşener tamam ver Meral Akşener'e oy. Verdin evet. Ne oldu? Bir bok olmadı. İlk turda kimse kazanamadı çünkü. İkinci tura geçilecek. Tekrar tekrar söylüyorum. Bugünkü siyasi ortama baktığın zaman, bugünkü anketlere baktığın zaman CHP'nin adayı ile Erdoğan'ın adayı kalacak. İkisinden birini seçeceksin yine. Bro. <laughs> Anlaşabildik mi? İnşallah anlaşabilmişizdir. Anlatabildim mi bu iki seçeneğin var olayını? Bu yüzden iki seçeneğin var ve bunun sorumlusu sistem arkadaşlar. Kusura bakmayın. Orada da iki seçeneğin kalıyor benim dediğim gibi. Ya Erdoğan'a vereceksin ya da X'e vereceksin. <laughs> Artık hani X kim olursa Allah kerim. <clears throat> Çok karışık. Ortalık çok karıştı. En iyisi AK Parti'ye basayım. Yapacak bir şey yok. Kaldıramıyorum bu kadar karışıklığı. <clears throat> Brokensi demiş ki vallahi sizi bilmem, ben Kılıçdaroğlu'nu hiç sevmiyorum. Hatta bayağı karşıyım kendisine ve oyumu İnce'ye vereceğim. Ama ikinci turda önüme Kılıçdaroğlu gelirse oyum onundur. Seçimin ertesi günü İnce de seçime Kılıçdaroğlu da seçilse ben yine muhalif olmaya devam edeceğim. Kaderimiz muhalif olmak bu ülkede. Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak diye Erdoğan'a basacağım diyenler var. Kendinize gelin. Ben onları ciddiye almıyorum. Vallahi çok açık bir şekilde söyleyeyim. Abi Kemal Kılıçdaroğlu ya da Kemal Kılıçdaroğlu X birisi aday olursa ben oy vermem. Eyvallah, vermeme özgürlüğünüz var. X birisi aday olursa ben Erdoğan'a veririm ama muhalifim. Sen muhalif falan değilsin. Sen BDSM bağımlısı bir vatandaşsın.
Belli ki hoşuna gidiyor yani. Hani çünkü şu anki noktada artık yıl 2020 yani 20 yıllık bir AK Parti yönetimi olmayan kalmamış. Hani millet artık bas bas bağırıyor. Deccaller, Ebu Cehiller adam gösteriliyor. Diyor ki ben Erdoğan'a oy veririm. Senin hoşuna gidiyor demek ki. Var sende de bir puştluk <laughs> yani. Sen de boş değilsin. <clears throat> Var sende de bir şey. Boş atma mevzusunda da bunu insanlara defalarca anlattım. Yine anlatacağım. Özellikle genç arkadaşlar. Çünkü gördüğümüz kadarıyla bu YouTube'da falan yayılıyor. Bizi de izliyorlar sağ olsunlar. Bizim Twitch kitlesi okey, benzer fikirdeyiz de. <clears throat> Arkadaşlar boş oy atmanız demek sizin sistemin, eğer değişim istiyorsanız, AK Partiliyseniz zaten bir şey değişmiyor. Boş oy atmanız demek değişim istiyorsanız değişimin önünde durmak demek. Bu kime yarar? En çok oyu alana yarar. En çok oyu kim alıyor? AK Parti alıyor. Senin boş oy atman demek, oy atmaman demek ama değişim isterken bunu yapman demek. Bu işin AK Parti'ye yaraması demek. Çok basit. Çok basit. Tartışmaya bile gerek yok, konuşmaya bile gerek yok. Bitti bu kadar. Bu kadar bitti yani. Tam öyle sayılmaz. Nasıl sayılır mesela abi? <clears throat> Yani değişim istiyorsun ve ben oy vermeyeceğim diyorsun. Yani kime yarayacak peki sence bu? <clears throat> Boş atacağını söyleyen arkadaşlara Paint'te çizdiğim videoyu gösteririm. Anlamadılar. <laughs> Söylüyorlar. Şu an anketlerde muhalefet önde değil mi? Türkiye siyasetine hoş geldin. Her an her şey değişebilir. Ki hangi partilerin destek verip vermeyeceği bile daha belli değil. Anadolu hoş geldin. Cengiz İnşaat'a yarayacak. Kesinlikle öyle abi. Cengiz İnşaat'a yarayacak. Bitlere bakacağım birazdan. Ki mesela diyelim ki muhalefet dedi ki biz toplu bir aday çıkaracağız. İyi Parti, Demokrat Parti, CHP, işte vay efendime söyleyeyim HDP aday göstermedi. Deva, belki Gelecek sanmıyorum ama işte Saadet Partisi falan. Dediler ki biz tek bir aday göstereceğiz. Ya da direkt şu anki Millet İttifakı dediler ki biz tek aday göstereceğiz. Ekrem İmamoğlu'na aday yaptılar diye sallıyorum. Şimdi orada diğer partilerin de duracağı yerler önemli. Şimdi evet çok büyük partiler değil. %0.5, 0.1'lik falan partiler geriye kalan partiler ama yani bir oy bir oydur. Orada diğer partilerin ittifak içinde yer almayan partilerin de duruşları çok önemli. İşte kim var mesela? Deva var.
Gelecek var. Memleket Partisi var. Hani çıkıp da yok agam biz de çıkaracağız yaparlarsa orada sıkıntı. Ha, niye böyle bir şey yaparlar? Şimdi işte herkes kendi adayını göstersin. Efendime söyleyeyim herkes sandığa insan çeksin, ondan sonra ikinci tura gidelim vesaire falan filan. Evet, bunu anlayabiliyorum ki bunu daha önce ben de söyledim. Ama muhalif tarafta şöyle bir, muhalefet tarafında şöyle bir düşünce de oluşabilir. Biz ilk turda hemen adayımızı gösterelim. Bütün muhalefet birleşelim. Bir dakika, birazdan bakacağım. Bütün muhalefet birleşelim. Fişini çekelim. İlk turda bitirelim. Denilebilir. Neden denilebilir? Çünkü arkadaşlar bakın İstanbul'da, Ankara'da bile neler neler oldu. Seçimle mazbata arasında, seçimle seçim arasında. Bunun bir de Türkiye'de olduğunu düşünün. Birinci tur, ikinci tur, Cumhurbaşkanı imzası. Arada ciddi bir zaman var. O zamanı kaybetmemek adına muhalefet böyle bir yolda izlemek isteyebilir. Hani der ki biz bir kere vuralım, %50'nin üzerinde alalım, fişi çekelim ve gidelim. Yapılabilir. Adam tek, siz hepiniz. Valla demokrasi adam ya da seçim adam tek siz hepinize bakmıyor kanka, 50+1'e bakıyor. Ekrem Başkan da bunu öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Yani mazbataya ve koltukta oturan isme bakmak lazım. Hani kim birleşti, kim birleşmedi buna bakmıyor. Kim bir oy fazla aldı ona bakıyor. <coughs> Hoş geldiniz. Kafes dövüşü mü yapıyoruz amına koyayım demiş bir tanesi, değil mi? Abi öğrenmek için soruyorum. Cumhurbaşkanı şu anki yasalara göre iki kez seçilebiliyor diye biliyorum. Yasa değişmezse şu anki Cumhurbaşkanı bir daha seçilemez mi? Seçilemez. Aslında bak şimdi bunu anayasa profesörleri tartışıyor. O yüzden benim kesin bir şey söyleyemem. Bu işin üstadları bunu konuşsun. Ama kağıt üzerinde baktığın zaman Erdoğan aslında bir daha aday olamıyor. Ama neler olacak göreceğiz.